Evden işe gidiyorum diyerek on beş Kasım Çarşamba günü ayrılan ve bir daha haber alınamayan Gökhan Koçoğlu, Akınlar Mahallesi'nde ormanlık alanda ölü olarak bulundu. Ormanlık alanın yanı başında bulunan fındık tarlasını temizleyen bir kişinin bulduğu ceset sonrasında bölgeye sağlık, polis ve olay yeri inceleme ekipleri sevk edildi. Bölgede polis ekipleri geniş güvenlik önlemi alırken şahsın yakınları da bölgeye gelerek çalışmaları takip etti. Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından şahsın cenazesi otopsi yapılmak üzere morga kaldırıldı. Olayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.
Başı sağ olsun. Allah hepimize sabır versin. Üniversite hastanesine geçin. Ben teşhis için Savcı Bey'den resmi olarak izinle aldım. Ama burada teşhis ettirmeyeceğim. Böyle görünmeni istemiyorum dedi. Hastanede dedi göstereceğim dedi. O yüzden buradaki kalabalığın da dağılmasını istiyor savcı bey. Memur arkadaşlar. Ama görsel olarak teşhis için de bekliyor.
Az, az, az bir müsaade edin. Az bir müsaade edin arkadaşlar. Az indir aşağıya devre. Al, bırak, bırak abi aşağı indir. Aşağı indir, sökme uğraşmış. Bilir misiniz öyle?
Abi o pimi çıkar, pimi çıkar.
Soldakini. Aynen. Üniversiteye gidin. Kardeşidir, kardeşidir, yakındır.
Adam kas katı olmuş ya. <laughs> Böyle adalete düştüm ben ya. Adama bak ya. yirmi gündür yalvarıyorum ya. yirmi gündür ya. Köpek oldum lan kapınızda.